Bu pazar normal olarak seçim olaraktan fazla kalabalık değil.
Bugün öyle olur.
Ben ilk defa geliyorum. YouTube'da izlemiştim daha önce de. Bayağı kalabalıktı.
Bugün seçim olduğu için.
Her pazar açık değil mi amca burası? Her pazar açık bilginize.
Kalan kurbana giriyor. Bu haftadan sonra olmayabilir.
Kurbandan dolayı bu hafta sona fazla kalabalık olmayabilir. Doğru diyorsun amca.
Buraya kurbanlık oldu.
Sen her hafta burada mısın amca? 44'te misin? Her hafta. Tamam amca, hayırlı işlerin olsun. Evet arkadaşlar. Şöyle. Hayırlı işler abi. Gördüğünüz üzere bayağı bir şey de gelmemiş. Hayırlı işler amcam. Şöyle. Evet arkadaşlar. Burada da bayağı bir yumurta. Her çeşit var. Gördüğünüz üzere bıldırcın, civciv. Hayırlı işler abi. Evet.
32 lira üzerinde. Şu an.
Karton 60 TL. Çok taze 70 TL. Günlük 80 TL diye gidiyor. 60'tan 80 TL'ye doğru uzanıyor. Şöyle.
Kardeş ne lazım sana?
Bir şey lazım değil abi. YouTube videosu çekiyorum.
He, valla benim çek yayınlasana beni ya.
Yayınlayayım abi seni.
Hangi kanaldasın?
İsmin cismin ne abi?
Fırat Yıldız.
Fırat Yıldız abimiz.
Aynen kardeşim.
Eren Doğan abi. Öyle.
Buraya çek kardeşim. Buraya asıl tavuklar burada bak. Asıl tavuklar burada.
Asılı burada mı abi?
Organik köy tavukları kardeşim.
Reklamını sen yap o zaman abi. Evet abi.
Bunlar köy Türkan bunlar. Bunlar en iyi tavuklar. Bunun hem yumurtası iyidir hem
Ne?
Fiyat, fiyat kaç para bu?
soya dayanıklı hayvan.
Fiyat kaç para? Onu söyle.
Fiyat 400 TL.
400 TL.
400. Bir pazarlık gelir mi acaba abiden?
400 TL. Gelir abi. Pazarlık sünnettir. Pazarlık gelir.
Tabii pazarlık sınırı
Yani her pazar buradasınız değil mi abi?
Her pazar inşallah. Allah'ın izniyle her pazar buradayız.
Numaranı paylaşmak istersen
Paylaş paylaş. Paylaşan numaram.
49 numara.
söyle.
538 874 61 43.
Tamamdır abi. Hayırlı işleriniz olsun.
Sağ kardeşim.
Eyvallah. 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 Öyle hayırlı işler abi. Ne kadar abi tavuklar?
110.
110 liradan başlıyor.
Şöyle arkadaşlar iki tane güzel. Ne kadar abi horozlar? Ne kadar horozlar? 5 lira. Bir, iki. İkisi mi abi? İkisi mi 1 200? Üçü birlikte. Üçü birlikte 1 200. Evet arkadaşlar şöyle. Burada da 55 liradan 70 liraya doğru çıkıyor tavuklar, yumurtalar. Arkadaşlar bunlar da yem yeri. Yem yeri. Evet. Hayırlı işler abim. Hayırlı işler abi. Öyle abi. İşte var. Hayırlı işler abi. Bıldırcın, ördek. Keklik. Keklikler ne kadar abi? 500 lira. Hayırlı işlerin olsun abi. Hayırlı işler amca. Nasılsın, iyisin? YouTube'a video çekiyorum. İşler nasıl, bozuk mu? Çok şükür değil mi? Ya seçim var ya, o yüzden fazla kalabalık değil. Değil mi? Bayağı bir şeylik var yani.
Oy kullanmaya gelen insanlar var.
Aynen. O önemli.
Oyunu kullanan gelen buraya insanlar var.
Aynen. Hayırlı işlerin olsun amca.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Sağ ol, senden de Allah razı olsun. Hayırlı işler abi. Evet arkadaşlar, hoş bulduk abi. Böyle tavuklarımız var. Bunlara karşıyız ya. Çuvallar.
Hayırlı işler amca. Allah iş rastlığı versin. Bugün kalabalık değil fazla. Seçimden dolayı. Yani civcivler ne kadar? Her pazar buradasın değil mi amca? Yerindesin. Tamam amca. Hayırlı işlerin olsun. Tamam. Hayırlı işler amca. Burada beyaz ıspanak. Şöyle arkadaşlar. Kolay gelsin abi. Tavuğun biri de kaçmış. Hepsi çıkmış. Hayırlı işler abi.
Ben döveceğim bak sen elleme.
Hayırlı işler amca. Allah iş rastlığı versin. Nasılsın, iyisin? YouTube'a video çekiyorum da iznin var değil mi?
Efendim?
YouTube'a video çekiyorum da iznin var değil mi?
Tabii tabii.
Tavuk diyor yumurtayı kırmasın diyor. Bak bak yumurta düşmüş oraya bak. Orada. Şöyle. Amcamın yeri de güzelmiş. Hindiler ne kadar amca? Hindiler ne kadar?
1100 lira.
1100 lira.
0543 643 52 45.
Bir daha söyle amca.
0543 643 52 45.
Amca her pazar buradasın amca değil mi?
Evet, her pazar benim yerim burası.
İsim ne amca?
Kazcı Hoca derler bana. Kazcı Hoca.
Kazcı Hoca. Kazcı Hoca derler.
Hoş geldin, hoş geldin.
<laughs> Amcam bayağı sıcakkanlıdır.
Bir arkadaş var, onu görmeye geldim.
Ne aldınız gençler?
İyi abi sen.
İyi, ne aldınız böyle?
Güvercin.
Valla. Sevda var yani. İyi, iyi. Hayırlı işler. Hayırlı işler abi. Tavşanlar ne kadar abi? 100 lira mı tane? Seç al. Hayırlı işlerin olsun abi. Hayırlı işler abi.
Evet arkadaşlar, seçimden dolayı biraz boş bu pazar. Normaldir yani. Ama Bursa pazarı bilindiği gibi bayağı meşhurdur. Çok kalabalığıyla ünlüdür. Çok şey de ünlüdür. Yiyen bir sürü şeyler bulunur yani. Hayırlı işler usta. Böyle balık ağı. Güvercin, bu taraf güvercin tavuk kısmından çıktık. Böyle güvercinler mevcuttur. Yemi falan her şeyi. Böyle güzel. Hayırlı işler abi.
Artık.
İki tane. Şöyle güvercinler mevcuttur. Her pazar kuruluyor zaten, bilginiz üzere, bilmeyenler de bilgisine. Her pazar mevcuttur, bulunur yani. Kişi ayırt edebilir ama yer ayırt etmez. Hayırlı işler abi. Bu Bursa pazarında her pazar güvercin bulunur değil mi abi?
Her zaman.
Ben ilk defa geliyorum.
Her zaman. Hoş geldin.
Her pazar ilk defa hoş bulduk abi. Tavuk şey falan. Büyükbaş yok galiba burada abi, değil mi?
Büyükbaş yok.
Büyükbaş yok.
O sadece Kurban Bayramı'nda. O da gelecek hafta başlar zaten.
Geçen aynen. Hayırlı işlerin olsun abi. Sağ olasın.
İlk sen getirdin bana. Hatırlıyor musun takım diyor. İkisi de erkek.
Arkadaş ben yeni aldım onları dedim.
Takım dedim bana.
Şöyle arkadaşlar. Hayırlı işler abi. Böyle arkadaşlar, bu şekil. Güzel güvercinler var. Genellikle Bursa şeyleri var.
Yok, buraya gidiyorlar yani. Dibe yeni doğru doğru dönmüyor. Dişi ikisi de dişi. Kesin dişi yani.
Böyle arkadaşlar.
Kaç para?
Ortaya bulalım 50'ye verelim.
Pazarlık mı var abi?
Abi dur be.
Ne videosu çekiyorsun abi sen ya?
YouTube videosu kardeşim.
Ha, kanalın adı ne abi?
Eren Doğan.
Eren Doğan.
Evet.
Kaç bir abone var?
Daha yeniyiz.
Ben de hesabım sen. Instagram hesabım online bu. Çok güzel kuşlar var.
Pazarlık mı var, ne var? Alacaksınız mı?
Aynen abi. Ben aldım da satmaya uğraşıyorum.
Evet. Vallahi kime satacaksın?
Ben de.
Hadi dayıya satalım bakalım.
Hadi. Dayı.
Hadi dayı gel.
Dayı bak kamera karşısındayız. Videoyu çekeceğiz.
Gençleri kırma amca şevkini ya.
Veriyorsan 40 ver bak bu 60 70.
Yok ben 70'ten aşağı veremem. Gel abi biz satalım onu, satın.
Hadi satalım. <laughs> Hayırlı işler amca. Hayırlı işler.
Kim abi ya? Ben de mi ki? Gel abi satalım.
Almaz mı ya?
Bu Mardinci yani.
Alırlar mı? Dur bakalım.
Bango alacak var mı abi?
Evet böyle arkadaşlar.
Alacak var mı abi?
Alınmaz. Online neydi? Senin hesabın neydi?
Onlar da bango. Benim mi?
Evet.
Online bu.
Online'ı boyu takip edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yarısı kuş yarısı pazar olmak üzere. Bugün seçimden dolayı fazla bir kalabalık yoktur. Zaten kurban geliyor. Kurbandan sonra bayağı bir kalabalık olur.
Sana şöyle komple 20 bin liraya rahat veririm. Aşağı kadar hiç kesmiyor. Hiç kesme garantisi yok.
Üçüne 500 mü diyorsun abi?
Aşağı kadar
Dayı ben ömrüm bu kuşların içinde geçmiş. Ben anlarım.
Ben macirciyim.
Doğrudur.
Macir olsaydı vermezdim.
He?
Macir olsaydı vermezdim.
Arkadaş ne diyorsun? Alınır mı bu kuş?
Bu çok kaliteli bir kuş Eren. Bu kuş yani motor gibi de döner kardeş.
Kafasını etmesin, tavuğu çekeceğim.
Neden biliyor musun? Dönek kuşun her zaman kafası böyle yan dik havaya bakar, anladın mı Eren? Böyle yani kafası, aynen kafası böyle yan bakan bu dolapçılar tam istenilen performansı gösterilen dolapçılar.
Anladım. Şu anki gibi. Bu erkeğe benziyor.
İşte lira oluyor.
11 tane 2000 lira.
11 yavru bir de kendisi 2000 lira.
Yavrusuyla beraber mi 11 lira abi?
11 yavrusuyla birlikte 2000 lira.
Evet, 2000 lira.
Bunun devamı var mı abi sizde? Bunlar yani.
Devamı derken yani.
Hani bazen soruyorlar abi bunların devamı da var mı diye falan. Arama durumları oluyor da ben bunu YouTube'a atıyorum abi ya.
3 tane.
Dişi, erkek, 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 erkek.
Bunlar çiftin fiyatı ne usta? Bursa oyunları bunlar çiftlerin.
Değişiyor abi. Kuşuna göre değişiyor.
Yer neresi Bursa mı?
Her zaman.
Soran olursa numaranı paylaşabilir miyiz?
Tabii abi.
Ne numaranı söyler misin?
Orada söylerim, yorumlarda paylaşırız.
Öyle mi?
Öyle yapalım.
Tamam oldu. Hayırlı işlerin olsun.
Sağ olun.
Ne zaman geldin?
Evet arkadaşlar. Hayırlı işler amcam. Nasılsın, iyisin amca? Allah iyilik versin inşallah. Evet arkadaşlar, bunlar da papağan. Bu şekil. Bunlar ne kadar amca?
Ne?
Bunlar siz mi bakıyorsunuz?
Ya ben bakmam. Ya ben sana
Usta papağanlar ne kadar abi?
850 lira.
Her pazar burada mısın abi? İsim ne abi?
Çekme gülüm beni. Çekme. Gerek yok.
Şöyle yemler arkadaşlar. Kuş kafesleri. Böyle kuş aparat. Sizinle beraber ben de gezmiş oldum. Yani duyumuma göre, şeyime göre fazla bir canlılık yoktur seçimden dolayı. Yoksa Bursa pazarı meşhurdur diye. Ben Balıkesir Bandırma'dan geliyorum. Ve ilk geliyorum yani ilk defa geliyorum. Yani Gönen pazarına da gideceğim. Allah nasip ederse inşallah. Kemalpaşa pazarlarına da gideceğiz. Çay ocağı. Şöyle devam ediyor.
Ben seni arıyorum aslında lan çakal.
Evet. Hayırlı işler amca. Ne kadar amca tane?
Ne abi?
Bunlar amca.
Kanarya mı?
Kanaryalar.
350.
Dayım kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ ol abi. 350.
150, 350, 400. Burası da meşrubat yerleri, manav yerleri. Ayakkabı var. Yumurta. Arkadaşlar bunu tavsiye ederim. Ben aldım. Çok beğendim abinin yumurtalarını. Tavsiye ederim abinin yumurtasını. Burada ayakkabılar var. Sucuk, dana. Hayırlı işler abi. Ayakkabı yeri var burada. Böyle.
Çekmemde bir sakınca yok değil mi abi? Çekmemde bir sakınca yok. Her pazar buradasın değil mi abi? Her pazar. Bursa'da yerin var mı?
Yenişehir.
Yenişehir'de. Ayakkabı. Kilim. Hayırlı işler amca. <laughs> Yem falan var. Yeni gelenleri bilgilendirme. Kuş çeşitleri var. Evet arkadaşlar, burası da hırdavat bölümüdür. Çorap, bütün meşrubat, bütün her şey bulunur. Öyle. Zaten Bursa pazarını bilen abilerimiz, kardeşlerimiz, ablalarımız bilirler. Ben yeni geldiğim için pek fazla bilmiyorum. O yüzden detaylı detaylı çekmek istiyorum. Şöyle pantolon. Ve ilk videom olduğu için, daha ilk defa bu yola başvurduğum için şu an biraz acemiyim. Affeyleyin beni. Bir hatam bir kusurum olursa. Şöyle yerler var. Kotlar 100 liraymış. Evet, sigaralar. Ayakkabılar. Dediğim gibi arkadaşlar, ilk olduğum için şu an ne yapacağımı ne edeceğimi bilmiyorum. Etrafımda bana yol gösterten kimse de yoktur. Tek başıma izlediğim kadarıyla abilerden, YouTube çeken abilerden, onlardan dayanaraktan bu yola başvuru koydum. Allah nasip ederse inşallah ilk önce Allah'ın izniyle başaracağız. Geliyor gelmekte olan diyelim. Şöyle matkap takımları var. El takımları, hilti, tilçi kuyruğu, zar makinesi. Böyle. Hayırlı işler abim. Abimize de geçmiş olsun. Bu sandığı.
Böyle. Arkadaşlar bu şekil. Seçimden dolayı ben bir ara YouTube'da izlemiştim. Bayağı kalabalıktı. Seçimden dolayı bayağı bir şey var. Normal olaraktan. Şöyle ahşap ürünleri. Eski antikacı gibi. Çok güzelmiş sehpa. Bayağı beğendim. Böyle. Bura yemek yeri. Böyle.